Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fora şeker ölçüm aletinin kurulumunu yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Cihazımız Fora G yirmi. Arkasında kapağı var. Açıyoruz. Bir adet pille çalışıyor. Şu şekilde pilin artı kısmı bize bakacak şekilde cihazımıza şu şekilde yerleştiriyoruz. Şu anda hata veriyor gördüğünüz gibi. Pil zayıf dedi bana. Başka pil takacağım hemen. Başka pil takıyorum şu anda. Yine artı kısmı şu şekilde yukarı bakacak şekilde. Bu arada E altı hatasında görmüş oldunuz arkadaşlar. Ekranda pil azaldığı zaman E altı yazıyordu. Tekrar göstereyim isterseniz. Çünkü bu hata kodları ile ilgili çok yorum geliyor. Bakın. Taktığımda şurada siyah bir düğme var arkadaşlar. Şuradaki düğmesi. Bu düğmeye uzunca bastığımda E altı makine açılmıyor şu anda. E altı hatası veriyor. Bu pilim bitti demek yani. Pili bittiği için çalışmıyor şu anda. Ama siz e, makineyi kurduktan sonra bu siyah düğmeye uzunca basmayın. Çünkü uzunca bastığınızda makineniz kapanır. Orta tuşa basıp açmanız gerekiyor. Bakın ekranda E altı diyor. Tekrardan açılmıyor yani makinemiz şu anda. Hemen değiştiriyoruz pilini. Yeni pilimi aldım. Yine artı kısmı bana bakacak şekilde makineme yerleştirdim. Siz daha önce kurduysanız eğer bu, bu tu-, siyah tuşa basmıyorsunuz arkadaşlar. Bu siyah tuş, tuş resetleme tuşu. Makineniz resetlenmiş olur. Şimdi ekrandaki ilk çıkan yer tarih. Burada tarihi ayarlamamız gerekiyor. Şuradan şu M tuşuna basarak yukarı aşağı yapıyoruz. Aşağı tuşumuz yok, geri tuşumuz maalesef. O yüzden bu şekilde devam ediyor şu anda. Şu şekilde getirdim. Siyah tuşla basıyorum. Okey diyorum. Şu anda e, yılı ayarladık arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılındayız. İlk başta çıkan yıldı. Şu an saati ayarlayacağız. Şurada yanıp yanıp sönüyor. E, pardon, e, e, saat değil arkadaşlar. Tarihi ayarlıyoruz.
Seçiyoruz yine buradan on ikinci ay. Şu anda birinci aydayız. Yine arkasındaki siyah düğmeye basıyorum. OK diyorum. Burada ayımızı seçiyor, e, günümüzü seçiyoruz. İlk ayarladığımız aydı. Şimdi günü seçiyoruz. Geri tuşu yok maalesef, gördüğünüz gibi tarihi kaçırdığımda tekrardan dönmek zorunda kalıyorum. Şöyle yine siyah tuşa basıyorum. Okeyledim. Saat biçimini soruyor. yirmi dört saat mi olsun diyor, on iki saat mi olsun diyor. yirmi dördü seçiyorum. Yine siyah, arkasındaki siyah tuşa basıyorum. Şimdi saatimizi soruyor. Saat kaç diyor. Mesela yirmi iki. Buradan şu aşağıdan gördüğünüz gibi şurada değişiyor saat. Arkasındaki tekrar siyah tuşa basıyorum. Burayı da ayarlıyorum tekrardan. Basılı tutarak da yapabilirsiniz. En azından daha hızlı olur. <laughs> Şöyle yine siyah yere bastım. Okeyledim. Bu önemsiz bir şey arkadaşlar. Şimdi burada alarm var arkadaşlar. Ee, unutan hastalarımız oluyor bazen. Günde kaç defa ölçeceğini ya da öğününü atlamış oluyor. Bunu atlamamanız için burada alarm bakın. Alarm koymuş. Ee, mesela açık. Açık yaptığınızda yine siyah tuşa bastım. Okeyledim. Saati soruyor. Atıyorum size doktorunuz demiştir ki günde dört defa ölçüm yapın. İşte şu şu saatlerde yapın, bunu da bildirin demiştir. Siz de unuttuğunuz için makineniz uyarı vermiyordur. Buradan saatini ayarlayıp ondan sonra tekrar siyah tuşa basıp onaylayarak buradan alarmı ayarlayabilirsiniz. İkinci alarm diyor bakın. Üçüncü alarm, dördüncü alarm, dört alarma kadar yapmışlar. O şekilde devam ettirebiliyorsunuz. Şu an bir tane alarm kurduğumuz için biz ekranda bir alarm işareti var. Çalacak demek bu yani. Makinamız şu anda hazır arkadaşlar. Kurduk makinamızı. Ölçüme hazır. İsterseniz ölçüm yapalım. Makinamızı kenara koyalım. Kapağını da kapatalım. Kalemimizi aldık. Kalemimizi şu kısmından tutarak çeviriyorum. Açtım. Lansetimi alıyorum.
Lansetler eczanede satılıyor arkadaşlar. Ee, bir pakette yüz tane çıkıyor lansetlerden. Yaklaşık yirmi lira kadar bir fiyatı var. Yani daha da pahalı olabilir. Marka marka değişiyor. Hani yanlış da yönlendirmeyeyim sizi. Şu kısımdan tutup iğnemi şu kısmından tutup şu yuvarlak kısmını çeviriyorum bir tur. Çevirdim. Çektim. İğnemin ucu şu anda hazır. Şöyle göstereyim. Hazır. Tekrar takıyorum. Kenarında işaretler var. Şu şekilde derinliği. Siz derinliğini kendinize göre ayarlarsınız. dört ayarlarsınız. Denmezse beş ayarlarsınız. Nasıl tercih ederseniz size kalmış tamamen. Şu beyaz kısmı ya da sizin kaleminiz başka renktir. Hani mavi değildir. Şu kısımları genelde oynar oluyor arkadaşlar. Bu oynar kısmını yukarı doğru çekiyorsunuz. Çektik şurada. Bakın düğme zaten orada bir, şu anda düğmem gördüğünüz gibi düz şekilde. Çekiyorum şu beyaz kısmını. Şu anda yukarı çıktı. Göre, görebiliyor musunuz? Şöyle yapayım. Hı. Şu anda o kısım yukarı çıktı. Tekrar yapalım. Şu anda kurulu değil. Çekiyorum. Şu anda kurulu. Yukarı kısmı zaten üst kısma çıktı. Dilerseniz hemen şuradan bir adet de çubuk alalım. Şu şekilde. Çubuğumuzun şu gri olan kısmı şöyle siyaha yakın. Gri olan kısmı cihazımızın üst kısmından içeri gelecek şekilde takıyoruz. Taktığımızda zaten cihaz kendini otomatik açtı şu anda. Kan işareti çıktı bakın ekranda. Bu bana kan ver, ben hazırım artık ölçmeye demek. Hemen parmağımızı deliyoruz. Ben ellerimi yıkamıştım arkadaşlar. Siz de ellerinizi öncesinde yıkarsınız. Islak mendil falan kullanmayın. Tercih etmeyin. Yıkarsanız sizin için daha iyi olur. Islak mendili çok önermiyoruz. Çıkan ilk kanı siliyoruz. Yeterli numune vermezseniz makineniz ölçüm yapmaz. O yüzden bir miktar kan çıkarmam gerekiyor. Şu kan mesela yeterli değil. Biraz makinamı üstüne gelecek şekilde çıkardım şu anda. Gördüğünüz gibi şu çizgisi gelecek şekilde yaklaştırdım, makinama tuttum. Kanı aldı. Şu an ölçümümüzün cevabını verecek bize.
Şu an ölçümü yaptı. Şekerim seksen dokuz çıktı. Altta böyle bir gülen yüz işareti çıktı. Şekeriniz diyor iyi diyor. Yani şu anda bana. Bu benim tokluk şekerim. Şu an iyi. Bir sıkıntı yok. Hani ben kendimi bu şeker dengesinde iyi hissediyorum. Ama tabii bu kişiden kişiye değişir şeker dengesi. Yani bu şeker dengesinde kendini iyi hissetmeyenler olabilir. Tansiyon gibi düşünün. Tansiyonunuz düşük olduğunda bazı kişilerde tansiyon düşük olduğunda uyarı verebilir vücudu, sinyal verebilir. Benim tansiyonum da normalde düşüktür zaten dokuz beş, dokuz beş, dokuz dört, hatta sekiz dördü bile görüyorum bazen. Ama bu benim vücuduma göre normal bir tansiyon. Ben kendimi bu tansiyonda daha iyi hissediyorum. Ama on iki yedidir normali aslında tansiyonun. Ama ben on iki yedide kendimi iyi hissetmiyorum. Şekeri de onun gibi düşünün. Şu an için benim şekerim iyi. E, Fora ile ilgili sorularınız için arkadaşlar videomun altına yorum yapabilirsiniz. Bu şu şekilde çıkardım. Makinem kapandı zaten direkt. Şöyle. Hatta şu kenarında da böyle bir yer yapmışlar. Şöyle tekrar takayım. Şuradan bakın. E, şu anda e, ölçüm yaptığım için bu çubuk geçersiz diyor bana. Kullandığım için. Ekranda da E U hatası var. Makine kendini otomatik kapattı zaten hemen. Şu kenarında şöyle oynar bir şey var arkadaşlar. Böyle bir kenarına oynar şey yapmışlar. Bunu böyle aşağıya doğru ittirdiğinizde çubuğu kendisi fırlatıyor. Şöyle aşağıya doğru ittirdiğinizde çubuğu fırlatıyor. Fora ile ilgili sorularınız olursa arkadaşlar videomun altına yorum yapabilirsiniz. Onun dışında Instagram hesabım hediye G D R. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Yorumların hepsine dönüş yapmaya çalışıyorum. Sağlıkla ilgili sorular lütfen çok sormayın arkadaşlar. Çünkü e, sağlık hekimi değilim. Sizi yanlış yönlendirmek istemem. Ama bildiğim sorularda da yardımcı olmaya çalışırım yine de. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.